Merhaba sevgili takipçilerim. Zeytinyağlı harika bir taze fasulye yemeği yapacağım. Taze fasulyemin uçlarını temizliyorum. Kılçıksız bir fasulye bu. Bu fasulyeyi köylü pazarından almıştım. Ayşe Kadın fasulyesi, lezzetli bir fasulye cinsi. Fasulyemizi kılçıklarından ayıklıyoruz. Ortasından bu şekilde kesiyoruz. Böyle. Fasulyemizi ayıkladık. Şimdi yıkayalım. Fasulyemizi iyice yıkayalım. Malzemelerim: 1 adet soğan, 2 adet kıvrık yeşil biber, 4-5 diş sarımsak kullanacağım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı domates püresi, 2 adet domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 4-5 dal maydanoz kullanacağım. 500 gram Ayşe Kadın fasulyesi. Sevgili takipçilerim, bu yemeğimizin özelliği her şeyi çiğden koymamız. Öncelikle zeytinyağımızı döküyorum tavamıza. Salçalarımı koyuyorum. Piştikten sonra karıştıracağız bu yemeğimizi. Denediğinizde eminim siz de çok beğeneceksiniz. Salçamızı şöyle tavamızın içine yayalım. Ardından fasulyelerimizi tavamızın içine dökelim. Fasulyelerimizi de şöyle yayalım iyice. Fasulyemizin üzerine koymak için soğanlarımızı halka halka keselim. Her şeyini çiğden koyduğumuz bu zeytinyağlı fasulye yemeğimiz çok lezzetli oluyor. Halka halka kestiğimiz soğanlarımızı atalım üstüne fasulyemizin. Üzerine domates püresini dökelim. Biberlerimi de halka halka keseceğim. Biberlerim çok taze, çekirdeklerini çıkarmıyorum onun için. Bu güzel zeytinyağlı fasulye yemeğimiz 1 saat 10 dakika ocağımızın en kısık ateşinde pişecek. Biberlerimizi de atalım üstüne. Sarımsağımdan da alayım. 4 diş. Sarımsak yemeklere çok lezzet verir ve çok yararlıdır. Mutfağınızdan eksik etmeyin. Mutlaka tüketin. Sarımsaklarım tazeydi. Hemen soyuluyor. Evet, şimdi sarımsaklarımı da yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Çok küçük olmasına gerek yok. Büyükçe olsun. Sarımsaklarımı da içine atıyorum. Bu yemeği lütfen deneyin. Çok güzel oluyor ve çok kolay. Herkes kolayca yapabilir. Domateslerimin ben kabuğunu soymuyorum. Şu şekilde Kesiyorum ve üzerine atıyorum. Domates püreniz yoksa domates sayısını artırın. Kabuğu soyulmuş 5 tane domatesi rendeleyerek de püre işlemini görebilirsiniz. Evet, domateslerimi de attım. En son olarak maydanozumu da koyuyorum. Hiç kesmeden bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi salata gibi hazırlanmış bir taze fasulye görünüyor. Sever misiniz bilmiyorum ama isteğe göre üzerine sebzeli çeşnili tuzot atıyorum. Ve içerisine yarım limon suyu sıkıyorum. Yemeklerime çok lezzet verdiğini düşündüğüm için kurutulmuş yeşil biber de attım birkaç tane. Evet, zeytinyağlı taze fasulyemiz pişmeye hazır. Üzerine bir çay bardağı su gezdiriyorum. Kapağını kapatıyoruz. En küçük ocağımızda ve kısık ateşte 1 saat 10 dakika pişiriyoruz. Tenceremizin kapağını mümkünse hiç açmayın. Sebzelerin buharı ve vitamini içinde kalsın. Bu ayrıntıyı size söylemeden geçemeyeceğim. Ben domates püresi kullandığım için bakın suyu yeterince var. Domates püresi kullanacaksanız bir çay bardağı su kullanın. Eğer domates püresi kullanmayacaksanız 5 adet orta boy domates ve 1,5 su bardağı su kullanın. Kısık ateşte pişeceği için dibini tutmayacaktır ancak yemeğinizi susuz bırakmayın. 1 adet küp şeker atmayı da unutmayın. Biber salçam tuzlu olduğu için ben tuz koymadım ama siz tuzunu kendiniz ayarlayın. Evet, unutmuşum, balkon bahçemdeki taze soğanımdan da birkaç dal koyalım. Tenceremizi açalım. Taze soğanımızı da atalım içine. Kendi mahsulümüz. Ve tenceremizi kapatalım. Evet, fasulyemiz pişti. Şöyle karıştıralım. Tane tane. Harika zeytinyağlı bir yemek. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.